Bir yassı, yassı solucan popülasyonunda olaylarından hangileri kalıtsal varyasyona neden olur? Gametlerin mayozla oluşması kalıtsal çeşitlilik sağlar. Hermafrodit bir bireyin kendi kendini döllemesi sonucu da kalıtsal farklılıklar oluşur. İkiye bölünen bir solucandan iki yeni birey oluşması rejenerasyonla üremedir, eşeysiz üremedir. Kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Üreme hücrelerini etkileyen mutasyonlar kalıtsal çeşitlilik sağlar. Cevap D. Bir hayvan popülasyonunda aşağıda verilen hücre tiplerinden hangisinde gözlenen mutasyonlar kalıtsal olabilir? Testislerde bulunan Sertoli hücreleri, Sertoli hücreleri vücut hücreleridir. E, diş, bireyle, e, erkek bireyle aynı kalıtsal özelliktedir. Yumurta ve spermi birleşmesi sonucu oluşan zigot yeni bir kalıtsal özellik gösterir. O yüzden kalıtsal yapısı farklıdır. Yumurtalıkta bulunan folikül hücresi vücut hücresidir. Bireyle aynı kalıtsal özelliktedir. Rahim duvarındaki endometriyumu oluşturan epitel hücre vücut hücresi olup bireyle aynı kalıtsal yapıdadır. Karaciğer hücresi de vücut hücresidir. Bireyle aynı kalıtsal yapıdadır. Cevap B. Mutasyona neden olan çevresel faktörlere mutagen denir. Faktörlerinden hangi, hangileri mutagenler arasında sayılamaz? Ultraviyole ışınlar mutajenik etki yapar. Aminoasit doğal, organik bir maddedir. Mutasyon olmaz. Virüsler girdikleri hücrede değişiklik yapabilir. Ağır metaller D N A'yı, R N A'yı etkileyebilir. Bunlar mutajen olarak görev yapar. Aminoasit yapmaz. Cevap A. Açıklaması yapılan kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çevresel faktörler etkisiyle genomda meydana gelen onarılamayan hatalara mutasyon denir. Belirli kalıtsal özelliklere sahip olan bireylerin bu özelliklerinden dolayı diğer bireylere göre yaşama ve üreme olasılıklarının daha yüksek olması adaptasyondur. Bir canlının belirli bir çevrede hayatta kalma, üreyebilme şansını arttıran kalıtsal özellikler, yapay seçilim, kendisine ait özelliklerin hayatta kalma şansını arttırıyor. Yani kalıtsal özellikleri doğal seçilim. Bir popülasyona ait canlılarda insanlar tarafından seçilen, burada da yapay seçilim. Bazı özelliklerin nesiller boyu aktarılması durumu yapay seçilim. Kişinin kendine özgü karakterleriyle hayatta kalması doğal seçilim. Seçilim, insanların seçmesiyle yapılan da yapay seçilim oluyor. Kalıtsal varyasyona değinilmemiş. Cevap A.
Ortalama kanat uzunluğuna sahip serçelerin güçlü fırtınalarda daha uzun ya da daha kısa kanatları olanlara göre daha yüksek oranda hayatta kalabilmesi durumu aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Bireyin kalıtsal özelliklerinin onun hayatta kalması şansını arttırmasına doğal seçilim denir. İnsanların seçilimiyle yapılırsa bu yapay seçilim olur. Biyolojik silah, biyolojik unsurların e, savaş e, olarak kullanılmasıdır. Mutasyonlar genlerde meydana gelen onarılamayan hatalardır. Genetik varyasyon tür içindeki farklılıklara genetik varyasyon denir. Cevap D. Biyolojik ıslah, canlıları iyileştirme, daha iyi duruma getirme işlemleridir. Biyolojik ıslah amacıyla aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmaz? Bireye X ışınları vererek genetik yapısını değiştirme. Ee, bireye X ışını vererek genetik yapısını değiştirmek mutasyon demektir. Bireye zarar verir. Böyle bir şey yapılmaz. Üstün verime sahip canlıların seçilerek üretimi sağlanır. Buna yapay seçilim denir. Suni olarak tohumlamayla istediğimiz özellikteki e, gametleri bir araya getirebiliriz. Kültür ırklarının genomunda bulunmayan genleri ekleyebiliriz. Farklı özelliklere sahip bireyleri melezleme ile yeni özellikler kazandırabiliriz. Cevap A. Bir alel çeşidinin gen havuzunda bulunma sıklığına gen frekansı denir. Buna göre olaylarından hangileri bir alel çeşidine ait gen frekansını değiştirebilir? Mutasyonlar genleri etkileyeceği için gen havuzunda bulunma sıklığını da değiştirebilir. Bazı genler kaybolabilir, bazı genlerin ortaya çıkma sıklığını arttırabilir. Doğal seçilim bazı karakterlerin doğal olarak doğal şartlar altında elenmesidir. Bazı karakterlere oluşturan genler elenirse bu da gen havuzunda bulunma sıklığını etkiler. Modifikasyonlar çevrenin etkisiyle meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliktir. O yüzden gen havuzu üzerine etki etmez. Kalıtsal değişiklikler gen havuzuna etki eder. Cevap C. Bir fare popülasyonunda on yıl önceki ve günümüzdeki farklı kürk renklerine sahip bireylerin frekansının nasıl değiştiğini gösteren bir grafik verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Fare popülasyonunda on yıl içerisinde kürk rengi karakteri bakımından genetik çeşitlilik azalmıştır. E, baktığımızda on yıl önceki açık renklerin sayısı artmış, sonra açık renkliler azalmış ve bitmiş. E, o yüzden de kürk rengi bakımından doğal seçilim yaşanmış. Bu da genetik çeşitliliği azaltmıştır. Ortam koşullarında meydana gelen değişim açık tonlu farelerin avcılar tarafından avlanarak yok olmasına sebep olmuştur. Çünkü açık renkliler yok.
Grafikte belirtilen değişim fare popülasyonunun e, üyelerinin yeni bir habitata göç etmesi sonucu oluşabilir. Bazı özelliklere sahip olan bireyler bu e, habitatta yaşayamadığı için başka yere göç, göç ederek de gen frekansını etkilemiş olabilirler. Popülasyondaki en koyu tonlu bireyle, bireyler gerçekleşen doğal seçilimin en fazla avantaj sağladığı bireylerdir. Koyu renkli bireyler de elenme özelliği göstermiş. Yani belli bir süre sonra koyu renkliler de elenmiş. O yüzden en fazla onlar hayatta kalmıştır diyemeyiz. bir, iki ve üç doğrudur. Cevap B. Yapay seçilim yapılabilmesi için bir popülasyonda aşağıdaki durumlardan hangisinin bulunması zorunludur? Bireyler arasında üreme dönemleri bakımından fark oluşması. E, bu e, yapay seçilim değil, doğal olarak ortaya çıkan bir durum. Popülasyonu oluşturan bireyler arasında kalıtsal varyasyon bulunması. Yapay seçilimde farklı özelliklere sahip olan bireyler elenme özelliği gösterir. Bu durumda da e, bizim farklı karakterlere e, sahip olan bireyleri seçmemiz yapay seçilimdir. Yoksa hepsi aynı kalıtsal yapıda olsa yapay seçilim yapmamızın bir anlamı olmaz. Biz farklı kalıtsal özellikte olan bireyleri seçiyoruz. Popülasyonu etkileyen nötr mutasyonların gözlenmesi. Nötr mutasyonlar şu an ortaya çıkmadığı için etkilerini gözlemleyemeyiz. Ancak ileriki zamanda mutasyonun etkilerini gözlemleyebiliriz. Yapay seçilime sebep olmaz. Yani bizim yapay seçilim yapmamızı gerektirmez. Ortam koşullarında değişiklikler olması. Ortam koşullarında sürekli olarak değişiklik olur. Bireylerin kalıtsal özellikleri bu ortamlara adaptasyonunu sağlayabilir. Popülasyonda üreme öncesi dönemde bulunan birey sayısı artarsa hem kalıtsal çeşitlilik artar hem de birey sayısı artar. Yapay seçilim yapmayı zorunlu tutmaz. Buna göre cevabımız B. Bir popülasyonda faktörlerinden hangileri doğal seçilimin sonuçları arasındadır? Eşeyli üreme, mayoz, mutasyonlar, döllenme. Bunlar kalıtsal varyasyonlara sebep olur. Kalıtsal varyasyonlar sonucu bazı karakterlere sahip olanlar hayatta kalır. Buna doğal seleksiyon denir. Doğal seleksiyon sonucu hayatta kalan bireylerin de adaptasyon yeteneği artar. O zaman doğal seleksiyonların sonucu adaptasyonlardır. Cevap yalnız üç B. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi adaptasyon örneği değildir? Kutup ayılarının kürklerini oluşturan kılların beyaz olması, bireyin kalıtsal özelliği kutupta yaşamasını kolaylaştırmış, buna adaptasyon denir. Develerin sırtlarında yağ birikimi ile oluşan hörgüç, hörgüç devenin çölde yaşamasını kolaylaştıran bir adaptasyondur.
Güneş ışığının dik açısıyla ulaştığı ekvator çizgisinde yaşayan insanların derilerinde yoğun melanin pigmenti üretilmesi, e, güneş ışığına maruz kalan bireylerin derinin korunması için oluşturduğu bir adaptasyondur. Bukalemun derisinin bulunduğu ortamın renk ve desenine göre değişmesi, bukalemunun düşmanlarından kendisini korumasını sağlayan bir adaptasyondur. Aslan popülasyonunda bulunan bireylerin kesici dişlerinin uzunluklarının birbirinden farklı olması kalıtsal varyasyondur. Yani tür içi çeşitliliğe örnektir. Cevap C.